Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte döner efsanesi oynayacağız. Arkadaş şarkı çalıyor. Hop gidelim. Geldim arkadaşlar. Şimdi giriyorum. üç, iki, bir. Arkadaşlar geldim.
Dünyasına hoş geldiniz. Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Kes, kes. Evet hazırım.
Yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Arkadaşlar konuşuyor. Bir döner sandviç yap diyor.
Ne istersen.
Hadi ya. Arkadaşlar oyun başladı. Oyun başladı. Sayaç başladı. Sayaç var. Ben paraları toplayabiliyormuşum. Haydi ya. Ama böyle yavaş olur ama. İki saat bekleyemem ki ben bunları. Arkadaşlar çok uzun sürüyor bunların gelmesi, değil mi? Ama birazdan hızlanacak diye umuyorum. Herhalde hızlanacak. Ve ben yetişemeyeceğim. Arkadaşlar bu arada kaç gündür ya da haftadır ya da yıldır. Ben de bilmiyorum kaç yıldır falan. Yıl mı, hafta mı, gün mü? Video çekmiyorum. Çünkü e, zamanım kalmıyordu. Artık şeylerimiz sabah sabah saatlerinde gibi yani e, yani e, gece değil. Dürüm yok. Konuşurken dürümü unuttum. Al. <laughs> Arkadaşlar konuşuyordum, dürümü unuttum. Yani böyle yetişemedim şeylere. Hmm. Lan ya gitsene şuraya. Yani video çekmeye yetişemedim. Yani öğlen saati de değil. Yani e, böyle okuldan döndüğüm gibi çekeceğim yani akşam. Akşam <laughs> dönüyorum ben okuldan. Akşam döneceğim yani. Akşamleyin döndüğümde de zaten havada kış oldu. Ya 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 ya.
Tamam. Lan döner bitti. Abi döner kes. Uyuma. Uyuma. Döner. Döner efsanesi olamayacak. Ah ver paraları ver. Yetiştiremeyeceğim. Ay kusura bakma. Uhu! Oyun bitti. Ay gün bitti. Oyun bitti ne alaka? Fabric basalım. Hayır bakalım. Arkadaşlar geldim. Geldim arkadaşlar. Yine döner, döner, döner. İkinci gündeyiz. Döner, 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 döner. Döner kes. Patates kes. Döner. Bıçağı değiştirmem lazım ya. Bu ne? Çok yavaş. Tamam. İki döner istiyor. Oha. Kardeşim iki döner nasıl yetiştireceğim? Arkadaş ikisi, ikisi de iki döner istiyor. Ben bunu nasıl yetiştireyim? Al. Birinci döner. İki döner isteyenler çok zor. Heh. Al. Oha, herkes iki döner istiyor. Arkadaşlar baksanıza. Herkes iki döner istiyor yani. Bu kadar da olmaz. Topla topla topla. Bitmiş mi? Altı tek döner. Hız, ee, bir birazdan dükkana gideceğim. Şeye bakacağım. Al. Al çocuk. Tezgah. Tezgah. Vallahi şeylerle doluyor. Söyleyemedim tezgahı. Ee, bildiğiniz paralarla dolu. Topla topla topla. Hı hı. Ya arkadaşlar ben bu kadar zor olacağını zannetmemiştim. Allah, malzeme bitti. Patates bitiyor. İki tane istiyor. Lan lan ne olmuyor. Bitti. Neyse var en azından. Al. Al dayı al. Ana bitti. Neyse. Neyse ben böyle vereceğim. Al yüzde kırk sekiz. Ya yok ki. Döner yok. Hepsi bitti.
Döner döner döner. Döner döner döner. Döner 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 döner. Döner. İşte tamam.
Sorun değil.
Dayı uyuma. Dayı. Ya bu malzemeleri çok fazla yapmamız lazım ya. Baksanız arkadaşlar. Yapamıyorum ya. Bu neymiş? Çok zor. Al. Arkadaşlar iki parmağımla basıyorum. O kadar hızlı yaptığıma bakmayın. İki parmağımla basıyorum. Al. Topladım. Oo. iki yüz param oldu. Acaba bir şey alabilecek miyim? Arkadaşlar sizce bir şey alabilir miyim? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Geldim. Arkadaşlar hangisini alayım? Bunu aldım.
Serinletici portakal suyu. Bu
Tamam. Arkadaşlar aldım. Uhu. O zaman çıkalım. Geldim. Ya. Bağlantı yok. Çık. Arkadaşlar durdurup yaptığıma bakmayın çünkü bayağı şey oluyor. Arkadaşlar birazdan e, dördüncü günde bitireceğim videoyu. Patates patates. Patatesi kesmeyi. Ha, tamam. Dayı uyuma. Meyve suyu meyve suyu meyve suyu. Lan meyve suyu da mı istiyorsun, al. Tamam dayı. Senin işimiz kalmadı. Hadi hadi ya. Ha, dur şu adama iki meyve suyunu verelim. Al bakalım. Arkadaşlar patates olmuyor. <laughs> Çok zor. Al. Yanlış yaptık. Al bakalım. Tamam.
Al meyve suyu. Al meyve suyunu.
Arabaya. Alo. Günaydın abi, ne yapıyorsun?
Dayı, dayı, dayı meyve suyu bitti. Dayı meyve suyu. Dayı meyve suyu.
Yazdım ha şimdi şey yapacağım.
Dayı, yapamıyorum. Al. Arkadaşlar oyun çok zor. Kolay diyemeliydim. Kaç dakika kaldı? Bakamıyorum. Yine döner, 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 döner. Al. Arkadaşlar. Neyse. Neyse neyse bayağı seri yaptım döner. Dayı malzeme malzeme malzeme. Dayı malzeme. Dayı döner de kes. Dayı dayı döner. Dayı acil döner. Acil döner. Acil döner kes. Dayı dayı. Dayı. Allah. Tamam iyi. Yeter. Beynim şaştı ya. on sekiz saniye. Topla topla.
Hemen geliyorum.
Ve seni istemedim dayı. Al. Para para. Maalesef. Uhu. Arkadaşlar ilk ön arkadaşlar geldim. Dikkat. Arkadaşlar şunu alacağım. Bu. E, dilencinin gelmesine yedi gün kalmış. Ee, hırsızın bu ne?
Bu hırsız para çalıyor, şu anda hapiste ama cezasının sonuna yaklaşıyor. Bu hırsız o bir dolandırıcı dilenci.
Ana.
Bir süredir görünmüyor ama ara sıra kaybolup geri dönüyor.
Hmm, ben bunu
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın, pişman olmazsınız.
Aa, ha bu değil.
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Patates kızartma ma- gelişmeniz gelişmeniz gerekiyor.
Tamam. Huu, arkadaşlar videomuzu beğendiğiniz için teşekkür. Videomuzu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bu bölümün devamı gelecektir. Bay bay.